Ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Askeriz, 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 hepimiz, askeriz, hepimiz, askeriz, hepimiz, askeriz, hepimiz, askeriz, hepimiz, askeriz.
Her şey, vatan için. Her şey.
Eller kırılsın! Askere kalkan! Eller kırılsın! Askere kalkan! Eller kırılsın! Askere kalkan! Eller kırılsın! Askere kalkan! Eller kırılsın! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Kahrolsun! P K K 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 kahrolsun! P K K.
Hadi beyler.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Ölmez, vatan bölünmez! Şehitler ölmez, vatan bölünmez! Şehitler ölmez, vatan bölünmez! Şehitler ölmez, vatan bölünmez! Şehitler ölmez!
Askere uzanan eller kırılsın!
Askere uzanan eller kırılsın! Hadi lan!
Askere uzanan eller kırılsın! Askere uzanan eller kırılsın! Askere uzanan eller kırılsın! Askere uzanan eller kırılsın! Ya Allah, Bismillah!
Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Ya Allah, Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah, Bismillah! Allahu Ekber!
Ya Allah!
Bismillah! Allahu Ekber! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez! Şehitler ölmez!
Vatan gömülmez! Şehitler ölmez! Vatan gömülmez! Şehitler! Her şey!
Vatan vatan
Şehitler Tekbir! Metin! Gel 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 gel. Bursa'da eller kırılsın! Askere Bursa'da eller kırılsın! Askere! Metin! Gel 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 gel. Bak omuzlarıma çık, sen çek. Çekilmiyor aşağıdan.
Tamam. Ben çıkayım oğlum, o ağır olur.
Tut şunu tut.
Sikerim bir sürü sen ha.
Çık lan. Al kamerayı eline.
Hadi reis sen. Çekiyor mu lan bu?
Çekiyor çekiyor.
Devam, devam et lan sen. Sen geç arkaya ben. Çok gitti.
Kalın lan.
Oğlum ne var lan burada, oyun oynamıyoruz. Deli meli oğlum, vatanını koruyor adam. Çok, çok, çok gittin oğlum, onlar durdular. Biz senin öyle oluyoruz. O Türk konumuz. Devam et, devam et, devam et.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Feda vatan sana canım feda.